Evet. Bu tarafa doğru gidelim. Kolay gelsin. Kolay gelsin hanımefendi. Merak ettim. Bu binalar yıkılacak. Ne olacak? Haberiniz var mı? Haberiniz yok değil mi?
Külliye.
Öyle değil. Ben şöyle çekim yapıyorum da.
Yani külliye olacak.
<laughs>
Çek, boş ver beni de.
Yok yok.
Yok, yıkılıp külliye olacak.
Külliye. O nasıl?
Aha, yani aşağısı gibi. İskelenin olduğu yer var ya.
Meydan olacak.
Meydan olacak. Öyle öyle söyleniyor.
Vay.
Ne kadar doğru bilemiyorum.
Aa. Tabii tabii anlıyorum. Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Sağ olun. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar. Bir de o kazanlara söyleyelim. Evet, bir hanımefendi külliye olacak. Yani burası arazi boş alan olacak diyor ama ha, öyle duymuş. Bir de biz sağa sola soralım bakalım etrafa. Bilen muhakkak vardır. Yakın çevredeki Engin Deniz var mesela market. Ona sorarız. Belki onun bilgisi vardır. Kulaktan duyma olmasın bakayım. İyice bir araştıralım. Evet, Karabalı Cami gözüküyor burada gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi. Burası yıkılırsa güzel olacak. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Merak ediyoruz. Acaba bu binalar yıkılıp da ne olacak? Bilginiz var mı?
Hiçbir bilgim yok.
Yok değil mi? Oldu kardeşim.
Ben zaten buralı değilim.
Anladım kardeşim. Sağ ol. Kusura bakmayın ya.
Önemli değil.
Şöyle sağa sola bir bakayım da sağ ol. Şöyle etrafı da dolanalım. Evet. Belki bilen vardır muhakkak. Şöyle etrafta kim var? Evet, bu arka taraftan görünüşü. Binaların görünüşü var. Evet, burası hamamın devamı. Acaba gerçekten burası boş alan mı olacak? Tabii hamamın önü açılacak belki de, bilmiyorum da. Bir soralım bakayım. Burası Deniz Dikim Evi var burada. Selamünaleyküm. Kolay gelsin beyefendi. Beyefendi belki bilginiz vardır. Burada binalar yıkılacak. Acaba ne olacak? Bilginiz var mı?
Nasıl? Onu belediye soracağım kardeşim.
Belediye varsa.
Tabii belediye başkanı var İsmail Yıldırım.
Anladım anladım. Tamam, teşekkür ederim.
O buralara devamlı geliyor, bakıyor, işi güzel ayarlıyor.
Tamam, anladım.
Anladın mı? İsmail ayarlıyor işleri, İsmail.
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Çok meraklı ya bakma buralara gelip.
Anladım anladım.
Ha, çok meraklı gelme buralara. Anladın mı?
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bilgin var mı kardeşim? Bu binalar yıkılıyor. Yerine ne yapılacağını sizin bilgin var mı?
Camiye.
Efendim?
Camiye ek.
Camiye ek. Vay kardeşim, sana helal olsun. Teşekkür ederim, sağ ol. Evet arkadaşlar, camiye ek olarak devam edecekmiş. Bak. İlla bilgi sahibi olan muhakkak vardır. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Yani gerçekten güzel.
Sahne kültürü bitti. Ama tavla oynarsın.
Cami giriştir. Lütfen park etmeyiniz diyor. Bahattin ne haber? Bahattin, sana da bir soru sorabilir miyim? Bir kardeşimize sorduk. Cevabı güzel bir cevap verdi ama şöyle bir şey var. Şu karşıda gördüğün binalar yıkılacak. Yerine ne yapılacak? Bilgin var mı?
Yani boş mu kalacak orası?
Orası yeşil alan olacak. Belediye yapacak galiba.
Belediye.
Büyükşehir Belediye.
Yeşil belediye alanı mı olacak?
Yok yok. Yani şey ne diyorlar ona? Yeşillik şey işte.
Yeşil alan mı?
Yeşil alan olacak.
Oo, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Fatih Bey. Çok teşekkür.
Tamam tamam.
Çok sağ olun. Bak bilgiyi sizden almış oldum.
Şimdi nereye o?
Şeyden yani ne diyorlar? Karamürsel sokakları gruptan görebilirsiniz kendinizi.
He.
Kendinize çok teşekkür ederim bilgin için. Çok sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, oldu.
Çok sağ ol kardeşim. Allah kolaylık versin.
Vay be, Çetin de öldü ha.
Rahmetli oldu.
Nereye gömdünüz onu? Buraya mı?
Karamürsel evet mezarlığı. Evet.
Maaş ne oldu onun?
Valla devlete kaldı.
Ya bir tane yetim asıl yetim kız çocuğu.
İşte nasip olmuyor da olmuyor ya.
He?
Nasip olmadan olmuyor hiçbir şey. Hadi kolay gelsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil alan olacakmış buraya. Herkes öyle söylüyor, bazı insanlar. Evet. Güzel, güzel, güzel. Evet, yeşil alan olacakmış arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Burası komple kalkıp yerine yeşil bir alan yapılacak. Çok güzel. Herkese hayırlı günler efendim.